Hepinize sevgiler arkadaşlar. 15-21 Kasım haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor? Bunlardan söz edelim biraz. Tutulma haftasındayız arkadaşlar. 19 Kasım tarihinde Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu biraz önemli, yani zaten önemli tutulma olduğu için de hani 2022 yılında tüm tutulmalar Boğa ve Akrep burçlarında gerçekleşecek arkadaşlar. Bu tutulma bu serinin ilk tutulması, dolayısıyla bundan dolayı ekstra önem taşıyor diyebiliriz. Yani 2022 yılının nasıl geçeceğiyle alakalı bu hafta aslında biraz böyle bir ön gösterim gibi gerçekleşiyor olabilir. Bu tutulmanın şöyle bir zorluğu var. Astrolojik anlamda çok sevmediğimiz Algol isimli bir sabit yıldız var arkadaşlar. Hep böyle bir takım zorluklar, sıkıntılar, problemler, ölümler, hani baskı veya bizi stres altına sokan şart ve koşulları ifade eden bir yıldız. Dolayısıyla bu tutulmayla kavuşum halinde oluyor olması hani biraz zorlu bir süreci bizler için ifade ediyor olabilir. Tutulma zamanında Mars'la Uranüs de karşıt pozisyonda yer alacak. Mars Akrep Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda arkadaşlar. Dolayısıyla hani ani, beklenmeyen, sarsıcı, yıpratıcı bir takım gelişmelerin de gündeme gelmesi söz konusu olabilir gibi duruyor. Hiç mi iyi bir şey yok bu tutulmada? Var arkadaşlar. Plüton'un pozitif yönlü bir desteği var tutulmaya. Burada özellikle otorite olarak gördüğümüz hani güçlü, saygın kişilerden destek görebilme ihtimalini verir. Aynı zamanda Venüs ve Uranüs arasında da pozitif yönlü bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Aşk, ikili ilişkiler konusu veya parasal, finansal konularla ilgili nispeten biraz daha böyle light geçebileceğimiz bir süreci ifade ediyor olabilir. Şimdi ay tutulması ne demek? Ay tutulması arkadaşlar, biz tutulmaları astrolojide kadersel olarak görüyoruz. Yani hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeyi önümüze koyuyor bizim. Burada bizim bir tercih yapmamız, bir karar vermemiz, işte şuradan mı gideyim, buradan mı gideyim dememiz pek bir işe yaramıyor. Bizim sadece o değişimi hayatımıza adapte edip o yeni sistem veya o değişiklik neyse ona adapte bir şekilde ilerlememiz gerekiyor aslına bakarsanız. Onu kabul etmemiz gerekiyor diyebilirim. Şimdi Boğa burcu siz Aslan burçları adına kariyer alanınız arkadaşlar. İş ve kariyer gündemleriyle ilgili bu tutulmayla birlikte belli ki hani işinizde, kariyerinizde belli değişikliklerin olması durumu söz konusu olacak. Bir ay tutulması olması, yani Güneş, Mars, Akrep burcunda, bunlar sizin ev, aile ve yerleşim alanınızda belki taşınmayla gelecek bir iş gündemi olabilir veya hani bir iş bulup buna bağlı olarak evinizi, yaşadığınız yeri değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Veya belki hani yaşadığınız şehirde şartlar, koşullar artık sizin için kabul edilemez boyutlara gelir. Bundan dolayı başka bir yere gidip oralarda bir iş bulma durumu söz konusu olabilir ama tutulmayla geldiği için zaten bu fırsat karşınıza çıkacak ve buna bağlı olarak yerinizi değiştireceksiniz diyebilirim.
Diğer taraftan tabii ki illa bir taşınma, şehir değişikliği olmasına gerek yok. Evinizde yaşamış olduğunuz ortamda bir takım tadilatsal durumlar, çünkü Mars orada arkadaşlar, veya bir takım yenilikler, bir takım ekstra size finansal anlamda sıkıntı yaratabilecek bir takım problemli durumlar söz konusu olabilir. Bunlar sizi şaşırtmasın, tutulmayla birlikte geleceği için söylüyorum. Diğer taraftan Jüpiter'in stresli bir etkileşimi var. Jüpiter sizin için ikili ilişkiler, evlilikler, finansal anlamda ortaklıkları simgeleyen alanınızda. Belki bu iş kariyerle alakalı olan değişiklikler, belki partnerinizin veya eşinizin çok hoşuna gitmeyebilir veya belki onun zorlamasıyla bu değişikliği yapmak durumunda kalabilirsiniz. Finansal anlamda ortaklıklarınız varsa parayı biraz hani hesapsızca harcamayı beraberinde getirebilir. Çünkü Jüpiter olduğu için hani para ve finansal konularla alakalı ekstra dikkat etmemiz gereken bir dönemi aslında ifade ediyor. Plüton'un desteğinden bahsettik. Plüton iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanınızda belki hani patron bu süre zarfı içerisinde size destek sağlayabilir veya onun sizi yönlendirmesiyle birlikte kuracağınız yeni işte size ortak olabilir veya o sizi bir yere gönderebilir. Bu sayede kariyersel değişikliği yapabilirsiniz. Venüs-Uranüs pozitif etkileşiminin olması da yine benzer anlamda hani işinizle alakalı yüzünüzü güldürecek haberleri tetikleyebilir. Ama işin içerisinde gerçekten ciddi bir kariyer değişikliği, iş değişikliği, buna bağlı olarak da yaşamış olduğunuz yeri değiştirme yönünde etkilerin beraberinde gelebileceği fonksiyonlar olduğunu söyleyebilirim. Bu dediğim gibi sadece bu haftanın gündemi değil arkadaşlar. 2022 yılı hep bu şekildeki gelişmelerle geçecek. Bu hafta bunun hani başlangıcını hep beraberce deneyimliyor olacağız. Umuyorum iyi gelir sizlere. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir tutulma dönemi olmasını diliyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Aslan Burçları.